Arkadaşlar, şimdi güzel güneşli bir günden merhaba. Hollanda'dan Belçika'ya giderken bakın hemen sağda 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 küçük küçük tabela ne yazıyor orada? Belçika. Hollanda tabelasını yakalayamadık.
Ülke değiştik.
Hayır bak az ileride bir tabela daha var bak. Tırdan sonra yakalarsın. Yani böyle otoban trafik akıp gidiyor yani herhangi bir kontrol falan öyle sizin düşündüğünüz gibi yolun sağında ve solunda. Bak ben şöyle büyüteyim. Hollanda'dan bak evet gidiyoruz Belçika'ya, son on, dokuz, sekiz geri sayıyoruz. yedi, altı, beş, dört ve Belçika'dayız. Evet. Gördünüz mü? Avrupa Birliği ülkesi demek bu demek işte. İlginç değil mi? Fiziki olarak kontrol öyle bildiğiniz gümrüktür, pasaporttur, polistir, şey yok. Yoldaki tabelalar de değişiyor. Tabela üstündeki yazılar yani dil olarak, dil seçeneği olaraktan Belçika'dayız. İşte bu kadar basit. Birlik şey, Avrupa Birliği içerisindeki birlik ülkeleri arasındaki geçiş bu şekilde. Herhangi bir kontrol, herhangi bir uygulama yok. Ha, olursa da otoban polisi trafik yönünden seni durdurur. Başka hiçbir yönden durdurmaz. Biraz yolu çekelim. Harika bir yol. Tabelalar. Antwerp. Hollanda'dan çıktım, Belçika'nın içerisindesin şimdi artık. Bu önümüzdeki araç Hollanda plakalı. Canı sıkılmış kardeşimiz Belçika'ya gidiyor. Gider o da bir tantuni yer. Mersin tantunisi dürüm yer. Geri gelir.